Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaş nasıl eklenir diye bakacağız. Ekstraya geliyoruz. Kullanıcı bilgilerine basıyoruz. Arkadaş arkadaşınız eğer sizi eklemek istiyorsa kullanıcı profiline giriyorsunuz. Buradan sahip kimliği diyorsunuz. Arkadaşınıza bu kodu okuyorsunuz sahip kimliğinden. Şimdi buradan çıkınca diyelim ki siz onu eklemek istiyorsunuz. Geleceksiniz. Ee, arka sahip araması diyeceksiniz. Buraya arkadaşınızın söylediği kodu yazacaksınız. Sonra arkadaşınız da yani arkadaşlık isteği gelir. Siz buradan kabul edeceksiniz. Bakın yani benim gibi.
Savaşta ne görüyor? Bir ayakkabı görüyor. Ya diyor bu ayakkabı diyor benim kardeşimin ayakkabısı.
Arkadaşım açayım. Arkadaş listesi arkadaşlar. Bir arkadaşım var.
Diyor arabaya biniyor. Askere gitmiş bizim ayakkabı.
Bak.
Ya diyor bu ayakkabı diyor benim ayakkabı diyor.
Takım gücünü görebiliyorsunuz.
Diyor kaldırın diyor.
Evet arkadaşlar. Bu kadardı.
Kaldırıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eyvallah.
Ölmüş oluyor.